Devam ediyoruz efendim bolca futbola kaldığımız yerden.
Evet. Hocam sonuç itibariyle bu maçlar önemli maçlar. Köşe taşı maçlar. Zaten Fenerbahçe geçen sene bu köşe taşı maçları aşamadığı için şampiyonluğu kaybetti. Galatasaray'ın geçen sene bir mağlubiyet, iki mağlubiyeti var. Fenerbahçe'nin bir mağlubiyeti var. Galatasaray şampiyon oldu. Galatasaray hem Hatay'a hem Fener'e yenildi. Fener sadece Trabzon'a yenildi içeride. Ama baktığınız zaman köşe maçlarından gerekli puanları alamayınca, 3 puanları alamayınca şampiyonluğu kaybetmiş oldu. Şimdi tabii transfer sürecinin içerisindeyiz. Fenerbahçe'nin yapmayı düşündüğü başka bir transfer daha var. Yani bir sol bekte açıkça söylemek gerekirse aranıyor. Eren Elmalı'yla hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin bir dirsek teması var. Tabii Eren'le ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Oyuncu üzerinden giden Galatasaray, kulüp üzerinden giden Fenerbahçe. Fenerbahçe burada da şöyle söyleyeyim doğruyu yapmış. Ve Şenol Hoca'yı çok sinirlendirmiş. Ertuğrul Bey'i çok sinirlendirmiş yani Galatasaray'ın oyuncu üzerinden gelmesi. Şimdi 3,5 milyon euro gibi bir rakama bitirilecek transfer. Şimdi 5 milyon 6 milyon falan konuşulmaya başlandı hocam. Yani iki rekabet gelince tabii tok satıcıyı oynuyor.
Rekabet nereye götürdü olur.
Zaten vermek de istemiyormuş Şenol Hoca oyuncuyu.
Yok ki adamları yok.
Adam yok yani. Dolayısıyla böyle bir rakam ortaya çıktı. Bakalım hangisi buradan <coughs> pardon.
Estağfurullah.
Hangisi buradan Eren'i alarak çıkacak hep beraber göreceğiz. Tabii şimdi bugün sabah saatlerinde yeni bir gelişme oldu. Nelson. Değil mi?
Evet. Satın alma opsiyonuyla kiralandı Nelson Galatasaray tarafından, bunun da bilgisini vermiş olalım.
Evet, Nelson'u kiralandı.
Nereye?
Roma'ya değil mi?
Roma'ya.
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 Roma'ya kiralandı.
Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Nelson'un sanki son dönemde hocam böyle bir aidiyet hissi de falan kaybolmuştu zaten.
Ya tabii oynamak istiyor. Onun için de milli takım çok önemli. Milli takımda da oynaması gerekiyor. Önündekiler çünkü üst seviyedeler.
Evet.
Farklı takımlarda oynuyorlar. Nelson da o torbanın içinde. O yeri de kaybetmek çünkü gelen var abi. Çok iyi stoperler geliyor.
Evet.
O da oynamak istiyor. Ama şimdi Galatasaray bir stoper alması gerekiyor oraya.
Kesin alması lazım biliyor musun zaten? Yani kim kaldı? Davinson Sanchez kaldı. Metehan var.
Meta Bardakçı var işte.
Abdülkerim.
Onlar 3 tane var.
Yani dörtlemek lazım orayı.
Yani şart alttan getirir misiniz? Alttan getiriyorsunuz da oynatmıyorsunuz. Metehan'a güvenmiyorsunuz ki Metehan da Nelson kadar oynar o da yani tamam.
Zaten hocam Metehan tercih ediyordu.
Yani
Yani bak Sanchez'le Abdülkerim'le başlıyor. İkisinden birine bir şey olduğu zaman üçüncü kafasındaki Okan Hoca'nın Metehan oluyor hepsi.
tabii şimdi çok oynaması lazım.
Nelson olmuyordu ya.
Çok önemli bir pozisyon. Stoper hep anlatırım ben, anlatmaya çalışırım. Çok önemli. Fazla oynamanız lazım. Çünkü o perspektifiniz orada geniş tutacaksınız. Oyun kurgunuz, kademeleriniz, arkadaşınızın kademesi tek bir pozisyonda kalmıyorsunuz. Al, kes, bitti. Yok öyle bir şey. Orası çok farklı bir boyut.
Onun için o kardeşimizin de çok fazla oynaması lazım. Şampiyonluğa da gidiyorsunuz, güvenmiyorsunuz. Bir iki kere hata yaptı mı baskı farklı oluyor. Çocuğun üzerinde de farklı oluyor. Hatasız hiçbir şey yok abi. Yani genel takım oyununa bakmak lazım. Kişilerin hatalarına gidersek oho neleri çıkarırsın.
Doğru söylüyorsun. Yani.
Hepsinin en senin baba dediğin topçuda bile var onlar. Ama onlar kimse onu görmüyor.
Bazılarını çok sık görüyoruz hocam. Bazılarına fazla bakmıyoruz dediğin gibi.
Abi şöyle bir baksan göbekten yarılmaları, bak oradan kanatlara aktarılan rakiplerin oyunları işte onun için Ajax'ın oyunu kimse okumadı.
Evet.
Sadece Galatasaray'ın yaptığı hatalardan bahsediliyor. Yani Ajax'ın öyle bir okumuş ki abi. Uzun top oynamaz Ajax fazla. Hep tık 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 gider.
Evet.
Aa, bunların orta sahadan ben bunların defoları var.
Ama hiç gevelemedi.
İki kişiye bırakmışlar. Arkaya kaçırdı mı gidiyor. Hep öyle dikkat edildikleri golleri.
Evet.
Yani biraz sadece kendimizde değil, rakibin de size karşı ne oynadığını, ne oynayabileceğini görmek lazım tabii.
Bakmak lazım. Onlara da bakmak.
Şimdi mesela Rize'den bahsettik o şekilde. Rize'de seni o defolarını görmüş, çabuk üzerine gelmiş, arkada saklanmamış. Senin stoperlerinde birbirlerini tanımaması, öndekilerini bilmemesi, nerede duracaklarını, nasıl hareket edebilmemesi garantiye götürüyor. O garantiden de goller gelmiş. Uzun sürmüş olsa belki daha farklı bir şey konuşacak. Bugün herkes Mourinho'yu zaten <laughs> yerin dibine vurur. Öyleyiz biz. Ama oyun önemli. Galatasaray şimdi mutlaka çok fazla bölgeler olmaya başladı. Tamam santraforunuzu aldınız. Hakikaten
Şimdi hocam ya onu soracaktım. Morata transferi tamam, iyi bir transfer.
dev bir transfer.
İyi bir oyuncu zaten bizim söylememize gerek yok.
Abi Avrupa şampiyonu abi.
Yani aynen öyle.
Takım kaptanı İspanya'nın yani.
Şimdi böyle önemli bir oyuncu transfer ettin. Hocam bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Icardi, Morata, Osimhen, Batshuayi. Yani Avrupa'da kaç tane takımda böyle bir ön taraf var?
Hiç kimse de yok. Yok kimse de. Şimdi Icardi'yi bir tarafa bırakalım. Morata ile oynamaya başladığı zaman aynı Icardi, Osimhen olayını yaşarız. Çünkü Osimhen çok tek kaldı. Dikkat edersen bütün o her yerde olmak istiyor.
Evet.
Ne kimse onun arkasına girebiliyor, ne istediği topları alabiliyor. <clears throat> Çocuk her yerde orayı dalıyor buraya. Şimdi bak Morata aynı Icardi'nin oynadığı ayarda. Orta sahaya girip Mertens'i de orada rahatladı. Çünkü Icardi ile oynadığı zaman orta sahada daha fazla kalıyordun ve aktiviteler çok fazla oldu. Şimdi aynısını gene gelecek. Büyük olasılıkla hoca ikisini de oynatır. Icardi ile oynadıkları gibi oynayacak.
Evet.
Burada tabii eksik bölgeleriniz neresiyse onları da tamamlayacaksınız.
Yani Skriniar transferine bir Fenerbahçe'yle bir karşı karşıya gelme durumu var. Fenerbahçe gitti aldı. Ya hocam zaten şimdi diyor ki ya işte birbirinizin istediği oyunculara niye gidiyorsunuz diyorlar. Ya kardeşim zaten dünyada, tamam bak dünyada atıyorum stoper mi alacaksın? Alabileceğin atıyorum 100 tane stoper var. Bunların 50 tanesine çık hocam Türkiye'ye gelmek istemiyor atıyorum.
Yani.
Tamam mı? Kaldım sana 50 tane elinde. 25 tanesinin karısı istemiyor.
Bu da ne kadar önemli bir etken bu arada. Kız arkadaşı Türkiye'yi sevmedi, karısı istemiyor.
Öyle, evet öyle ya. Yani kaldım elinde 25 tane.
Hı hı.
20 tanesi çok pahalı. Paran yetmiyor almaya.
Yetmiyor bütçe, 5'e düştü.
Kaldı mı 5 tane? Ya 3-5 tane oyuncunun peşinde herkes koşuyor işte. Ne yapacaksın? Yok ki yani. Yok.
100'müş gibi ama 5 aslında.
Ha.
Ya şöyle Skriniar'dan bahsediyorsun da onun o sakatlığı makatlığı olmasaydı buraya gelmezdi zaten.
Yani.
Paris'te oynardı. Ya adam son 5 maçı oynadı. Milan'da da aynı şekilde. Inter'de de Inter'de serisini görmedim yani. Ne kadar seri. Bir belden bir sakatlık yaşadı. Artı 80 günün üzerinde bilekten bir sakatlık yaşadı. Yoksa alabileceğim bir oyuncu değil yani. Buraya onların o kadar yaşamasa ne takım bırakır. Çünkü kiralık geldi yanılmıyorsam opsiyonu.
Evet. Satın alma opsiyonlu kiralık ya.
Satın alma opsiyonu. Yani bırakılacak bir oyuncu değil. Taş gibi bir stoper. Milli takımlarda da izliyorsun adamı. Boşuna almıyorlar oraları yani.
Yani.
İyi bir transfer ama işte herkesin aklını hemen oraya getirirler. O sakatlık ne olacak? Yani niye senin şeyin var, doktorların, doktorların?
Hocam müzmin olmadığı sürece sakatlık olabilir canım yani. Yeter ki müzmin sakatlık olmasın.
Şimdi herhalde yani Galatasaray'da tekrar söyleyeyim, Icardi'ninle Osimhen'in o oyun planını bize tekrardan sunacaklar.
Yani
Şimdi orta sahada hakikaten eksikleri var. Emin ol eksikleri var.
hocam Ajax maçından sonra Okan Hoca'nın bir ifadesi oldu. Dedi ki biz dedi Avrupa Ligi'nin en çok pozisyona giren takımıyız dedi. Sonra bir baktım hocam. Bu arada Galatasaray Avrupa Ligi'nin en çok pozisyon veren takımı da ayrıca.
O da tabii.
Ya bu çok tuhaf değil mi hocam?
Ligde de aynı.
Evet.
Ligde de aynı. Yani şimdi pozisyon vermek tabii kötü bir şey. Çok kolay bir iş değil çünkü bütün her şey biz şu var. Türkiye'de nasıl oynuyorsak Avrupa'da da aynısını oynamak istiyoruz. Avrupa'nın müzikleri çok farklı. Hakikaten yani sen Türkiye'de atıyorum ismini vermeyelim sonra güceniyorlar. X bir takıma karşı oynamakla Avrupa'nın üst seviyesindeki takımlara karşı aynısını oynayamazsın. Onlar da kendi liglerinde oynuyorlar ama öyle bir etüt ediyorlar ki seni. Gene kendi futbollarını oynuyorlar ama ne zaman topun arkasına geçecekleri, ne zaman komple çıkıyor. Abi Galatasaray öyle bir oynuyor ki hurra herkes orada. Bu sefer arkada Sanchez kötü diyoruz.
Evet.
Bardakçı kötü. Bardakçı solumu kapatacak. Göbekten geleni mi kapatacak? Rakibini mi tutacak? Aynısı Sanchez.
Evet.
Bir onlara bakmak lazım. Sadece bunların güzel kesiyor ediyor. Ne olmuyor. Yediğin gollere bak abi. Hepsi göbekten geliyor. Ve hatta göbekten parselasyon yapıyor. Açılıyorlar. Senin sağ bekin orijinal sağ bek değil. Sol bekin idare eder olur mu olmaz mı bilemeyiz. Ama şöyle düşünelim, boyaya kadar Galatasaray bu sezonda dahil Belki bir takım kadar para harcadı sağ bek sol beklere.
Yani öyle bir şey olur mu hocam ya?
Bak bir takım kurarsın harcanan paralarla. İki oyuncu var. Hep söyledim yayınlarda, hep anlattım da. Eboue ve Mariano'dan sonra bulamadınız abi.
Sacha Boey'u da say ona.
Abi Sacha Boey giden bir oyuncu. Bunlar oynayan oyuncular. Bunlar orta saha gibi oynuyorlar. Bunlar hücuma katkıları var. Müdafaya katkıları, oyuna katkıları var. Önemli olan o, sen git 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 tamam güzel. Yırtıcısın, kayıyorsun ama öbürleri aklını... Adam 10 sene Premier Lig'de oynamış ya. Eboue'den bahsediyoruz. Mariano. Bunlar gibi bunlar sağ bek mi? Güven istediğin gibi işte bu tarafta şey Inamata diyorum. Neydi? Japon oyuncu vardı. Nagatomo.
Yok tamam.
Adam hem solda oynuyor hem sağda oynuyor. Japon milli takımında da. Senelerce Juventus'ta falan işte oynamış İtalya'da. Ya adam bunlar biliyorlar nasıl oynanacağını. Ama genç kardeşlerimiz öyle değil. İlla ki gidecek. Git abicim git de itmeyi nasıl yapacaksın? Geride giderken, hücuma çıkarken nasıl çıkar? Senin stoperinde çıktığı zaman bunlar da çıkıyorlar.
Evet.
Bu sefer ne oluyor? Ha, bardakçı kötü gözü. Kötü gözükür abi. 5 kişi üzerime geliyor benim. Nereyi kapatacağım ben? O sıkıntılar var. Onun için çok fazla pozisyon veriyorlar. Yani Türkiye Ligimizde oynadığımız gibi oralarda oynamak biraz değil epey sıkıntı. Şu tamam pozisyona giriyorlar ama Icardi sizde çok az pozisyona giriyorlar. Sadece karambole gitmeye başladı.
Evet. Onun için zaten Morata transferi onun için yapıldı büyük ihtimal.
Yani elzem diye iyi bir transfer ama şimdi arkasını dolu. Bak şu anda Mertens de rahatlayacak. Çünkü Morata da geri geldiği zaman orta sahada fazla olacak.
Evet.
İşte bu sefer Saran da iş yapacak, daha iyi iş yapacak. Şeyde, Torreira'da. Çok fazla yük binmeyecekler. Çünkü onların en büyük sıkıntıları hepsi de çıkınca işte burası olduğu gibi rakibe bırakıyorsunuz. Onlar da ciride. Ajax'ı görmedim ya, santraforlarına bir top atıyor. Adam pat hep aynı çalıştılar.
Evet.
Pat veriyor uzun top yana veyahut da sağ tarafa. Sağ tarafa atıyor göbekle ve gol geldi. Adam bir pasla üç pasla gole gittiler.
Tıpkı Rize'nin yaptığı gibi.
Yani onun için <laughs> siz kendinizden ziyade Avrupa'da biraz oynarken rakipleri çok iyi dikkat etmeniz lazım. Onlar değil mi? Ajax'ın belki 10 tane maçını görürsün öyle uzun top oynanan maç. Yok gibi bir şey. Onlar biliyorsun bayıltırlar pas yüzdeleri.
Evet.
Bu sefer daha farklı oynamışlar. Burada da tabii hoca Galatasaray'ı biliyor, tanıyor. Burada da çalıştı, ne şekilde oynadığını. Ona göre de takım kurgusu etmiş. Yani Avrupa'da devam etmek önemli. Galatasaray kaçırdı. Ne güzel playoff'larda şeyde kalacaktı grup içinde. Ayağına kadar gelmişti. Burada bir Dinamo Kiev.
Neyse inşallah bütün takımlarımız hocam gerekeni yaparlar.
Hepsi abi hepsi. Beşiktaş gitti, iki takım kaldı. Beşiktaş yok, iki takım kaldı.
İnşallah onlar da beraber yollarına devam ederler diyelim.
Neden?